Bugün, İstiklal Marşı'nın şairi, milli mücadele ruhunun sesi ve Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biri olan Mehmet Akif Ersoy ile bir röportaj gerçekleştiriyoruz. Kendisinin hayatı, mesleği, eserleri, sanat anlayışı, manzum hikaye türündeki yazıları ve İstiklal Marşı'nın yazılış süreci gibi birçok konuyu ele alacağız. Sayın Ersoy, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
1873 yılında İstanbul'da, Fatih'in Sarıgüzel semtinde doğdum. Babam Mehmet Tahir Efendi, Fatih Camii'nde ders veren bir Osmanlı alimiydi. Annem ise Buharalı bir aileden geliyordu. Küçük yaşta Arapça ve Farsça öğrendim. İlk eğitimimi mahalle mektebinde, ardından Fatih Merkez Rüştiyesi'nde aldım. Daha sonra Mülkiye İdadisi'ne başladım. Ancak babamın vefatı ve Büyük İstanbul yangını nedeniyle eğitimime ara vermek zorunda kaldım. Ailem için güvenli bir meslek edinmek adına Ziraat ve Baytar Mektebi'ne, Veteriner Fakültesine girdim. 1893 yılında birincilikle mezun oldum ve uzun yıllar baytarlık, veterinerlik yaptım. Ancak edebiyata olan ilgim hiçbir zaman azalmadı. Memuriyetimin yanı sıra şiirler ve makaleler yazmaya devam ettim.
Peki, edebiyata ilginiz nasıl başladı?
Küçük yaşlardan itibaren edebiyatla ilgileniyordum. Özellikle Namık Kemal'in eserlerini hayranlıkla okudum. Şiire olan ilgim ise Mektebi Baytariye'de öğrenciyken gelişti. Bu dönemde Fransız edebiyatıyla da tanıştım ve Batı şiirinin anlatım tekniklerini inceledim. Ancak edebi anlayışım sadece sanat için sanat yapmak üzerine kurulu değildi. Ben sanatın bir dava taşıması gerektiğine inanıyordum. Toplumun dertlerini, ahlaki çöküşü, yoksulluğu ve inanç eksikliğini ele alan şiirler yazmaya başladım.
Siz Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati gibi topluluklara katılmadınız. Sanat anlayışınızı nasıl tanımlarsınız?
Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati şairlerinin yazı dili halktan kopuktu. Ağır Arapça ve Farsça kelimelerle süslü, sanat kaygısı taşıyan bir edebiyat anlayışları vardı. Ben ise sanatın halk için olması gerektiğini savunuyordum. Milli edebiyat akımına yakın bir sanat anlayışım vardı. Ama onlardan da farklıydım. Bu nedenle bir gruba dahil olmadım. Benim şiirim toplumun sesi oldu. Sanat için değil, millet için yazdım. Toplumun ahlaki değerlerini, inancını ve kurtuluş mücadelesini şiirlerime yansıttım.
Eserlerinize geçelim. İlk şiirlerinizi ne zaman yayımladınız?
İlk şiirlerim 1908'den itibaren Sırat-ı Müstakim ve Sebilü Reşat dergilerinde yayımlandı. O dönemde derginin başyazarlığını yapıyordum. Daha sonra bu şiirlerimi Safahat adlı kitabımda bir araya getirdim.
Safahat oldukça hacimli bir eser. İçeriği hakkında bilgi verebilir misiniz?
Safahat toplam 7 ciltten oluşur ve içinde yüzlerce şiir barındırır. Her cilt farklı bir konuya odaklanır.
Safahat, 1911, halkın dertlerini ve sosyal çöküşü ele aldığım şiirlerden oluşur. Süleymaniye Kürsüsü'nde, 1912, felsefi ve sosyal konular üzerine bir sohbet tarzında yazılmıştır. Hakkın Sesleri, 1913, milli ve dini temaları işler. Fatih Kürsüsü'nde, 1914, Osmanlı'nın neden çöküşe geçtiğini tartışan bir bölümdür. Hatıralar, 1917, Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı dönemindeki gözlemlerimi anlatırım. Asım, 1924, gençlere seslenirim ve Asım adlı bir gencin şahsında ideal Türk gençliğini anlatırım. Gölgeler, 1933, en son şiirlerimin yer aldığı bölümdür.
Sayın Ersoy, eserlerinizde manzum hikayelerinizin önemli bir yer tuttuğunu görüyoruz. Öncelikle bize manzum hikaye türünü anlatabilir misiniz?
Manzum hikaye, şiir şeklinde yazılmış bir hikaye türüdür. Yani olay örgüsü, karakterler ve mesaj içeren bir hikaye anlatılır. Ancak bu düz yazı yerine şiir formunda kaleme alınır. Kafiyeli, vezinli bir anlatım kullanılır ama içeriği bir hikaye gibi akar. Bu türü edebiyatımızda daha önce Tanzimat döneminde Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci ve Tevfik Fikret gibi isimler kullanmıştır. Ancak ben manzum hikayeyi sadece sanatsal bir araç olarak değil, topluma bir mesaj vermek için kullandım.
Manzum hikayelerinizin konuları nelerdir?
Örneğin, Küfe, küçük yaşta geçim sıkıntısı çeken bir çocuğun hayat mücadelesini anlatır. Hasır, açlık, yoksulluk ve dayanışma temalarını işler. Hasta, fakir bir adamın hastalığıyla mücadelesini anlatan hüzünlü bir hikayedir. Seyfi Baba, yoksul ve zor durumdaki bir adamın yaşadığı sıkıntıları ve toplumsal vicdansızlığı gözler önüne serer.
O zaman, birkaç önemli manzum hikayenizin içeriğini biraz daha ayrıntılı ele alalım. Öncelikle Küfe'yi sorayım. Bu hikayeyi neden yazdınız?
Küfe, bir çocuğun ağır yükler altında ezilişini ve fakirliğin çaresizliğini anlatan bir hikayedir. Küçük bir çocuğun sırtında küfe, büyük bir sepet, taşıdığı sahne, yoksulluğun bir simgesidir. Şiirde, babası ölen bir çocuğun ailesinin geçimini sağlamak için sırtında ağır bir küfe taşıması anlatılır. Çocuk, babasının ölümünden sonra hayatın yükünü sırtlanır. Ama kimse ona yardım etmez. Bu hikayede, toplumun duyarsızlığına ve fakirlerin çektiği sıkıntılara dikkat çektim.
Seyfi Baba adlı manzum hikayeniz de oldukça etkileyici. Bu hikaye hangi mesajları içeriyor?
Seyfi Baba, vicdan ve merhamet eksikliğini eleştirdiğim bir hikayedir. Hikayede, soğuk bir kış gününde çok zor durumda olan yaşlı bir adamın, Seyfi Baba'nın çaresizliği anlatılır. Ben, hikayede fakir ve hasta olan Seyfi Baba'yı ziyaret ederim. İçim burkulur ama elimden bir şey gelmez. Onun fakirliği karşısında üzülsem de toplum olarak insanlara gereken değeri veremediğimizi anlatmak istedim. Şiirin sonunda Seyfi Baba, çaresizlik içinde ölür ve bu, okuru derinden sarsan bir sahnedir. Gör ki hiç yoktur açan bir göz, soran bir kimsede. Karda bastıkça basıyor. Hem nasıl?
Pek müthiş. Bu manzum hikaye, toplumsal duyarsızlığı eleştiren en güçlü şiirlerimden biridir.
Manzum hikayelerinizde doğal, içten ve halkın anlayabileceği bir dil kullanıyorsunuz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Elbette bilinçli bir tercih. Sanatın halka ulaşması gerektiğini düşündüğüm için süslü ve ağır bir dil kullanmadım. Çünkü ben sanat için sanat değil, halk için sanat anlayışını benimsedim. Manzum hikayelerimde halkın konuştuğu günlük dili kullandım. Arapça ve Farsça kelimelerden olabildiğince kaçındım. Okuyan herkesin kolayca anlayacağı bir anlatım tercih ettim.
Şimdi en çok merak edilen konulardan birine gelelim. İstiklal Marşı'nı nasıl yazdınız?
İstiklal Marşı'nın yazılması süreci oldukça zorluydu. 1921 yılında Kurtuluş Savaşı devam ederken, Türk milletinin moralini yükseltecek bir marş yazılması için bir yarışma düzenlendi. Ancak ödül konulması nedeniyle yarışmaya katılmadım. O dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey, bu marşı siz yazmalısınız diye ısrar etti. Ben de ödülü kabul etmeyeceğimi belirterek yazmaya başladım. Birkaç gün boyunca Ankara'daki Taceddin Dergahı'na kapanarak marşı yazdım. İlk dizeler şöyle doğdu. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Bu marş, milletin bağımsızlık ruhunu, imanını ve vatan sevgisini anlatan bir eser oldu.
Son olarak, gençlere ve edebiyatseverlere mesajınız nedir? Bu içten röportaj için Mehmet Akif Ersoy'a teşekkür ediyoruz. Onun fikirleri ve eserleri, Türk edebiyatında her zaman yaşayacaktır.
Okuyun, öğrenin ama en önemlisi milletinize ve değerlerinize sahip çıkın. Sanat, toplumdan kopuk olmamalı. Sanat millet içindir. Edebiyat, sadece süslü kelimelerden ibaret değildir. Milletin ruhunu, tarihini ve mücadelesini anlatmalıdır. Ben eserlerimde bunu yapmaya çalıştım. Siz de kaleminizi milletiniz için kullanın.